Merhabalar. Bugün ne yaptık efendim? Ev dekoru, boyalar yapıldı görüyorsunuz. Şöyle karton piyerler boyandı. Duvarlar boyandı. Çiçeklikler boyandı. Koltuklar düzenledim. Şöyle çamaşırlarımı yıkadım, katladım. Evet, burada yeni masa. Çok güzel bir masa aldım efendim. Burada Aruşka ile Bestami'nin yatağı biliyorsunuz. İnşallah Bestami de gelecek. Burayı toparladım, ettim efendim. Çok kalabalıktı. Evet, burayı sildim. Buraya oturduğum yer. Burada da uzanıyorum. Şöyle gelelim. Evet. Kapılara bakalım. Evet, bunlar boyanan kapılar efendim. Burada yine bir yatağım var. Burada yine bir yatağım var. Bu yolluğu da yeni aldım. Komodini yeni aldım. Görüyorsunuz. Şöyle kapıları görüyorsunuz efendim. Biraz aydınlık olmuş gerçekten. Evet. Şöyle. Şöyle de göstereyim. Görüyorsunuz efendim. Tertemiz. Çok güzel, derli toplu. Evet. Görüyorsunuz efendim. Şöyle çekeyim. Evet. Buradan çıkalım. Buranın böyle mutfağın şeyi boyandı. Burada da ne yapmışız? BaysalTV mutfağında ezogelin çorbası, menemen, bu da işkembeye benzer bir şey. Burada da çay. Evet efendim, şimdi nereye gidiyoruz? Hemen şöyle. Şurası boyandı, yatak odasının kapısı. Banyonun kapısı beyaza boyandı. Ve tuvaletinki boyandı. Yani önceki renginden, koyu renginden daha iyi olmuş efendim. Bu da alafrankam biliyorsunuz. Evet. Şöyle tekrar giriş yapalım. Evet, kapılar bu şekil oldu efendim. Karton piyerler.
Çok ıvır zıvır vardı. Hepsini kaldırdım böyle. Şu masa doluydu. Yani şöyle. Nasıl, beğendiniz mi efendim? Kapılar net gözüküyor. Evet. Karton piyerler. Hı. Tekrar şöyle BaysalTV mutfağına girelim. Ondan sonra yemeklerimizi gösterelim. Ezogelin çorbası çok severim efendim. Menemen çok güzel. Bol baharatlı, böyle salçalı. Burada da çay. Çay var efendim. Çay zaten kaynadı. Bu da kaynadı. Bunu da altını söndürelim. Heh. Evet. Bugünlük efendim ne yaptık? Sibel Baysal'ın malikanesindeki evinin turunu gezdik. Mutfağındaki menüleri tanıttık efendim. Görüyorsunuz ne kadar güzel. Kapılar da boyandı. Karton piyerler de boyandı. Yani görüyorsunuz. Evet efendim. Bugünlük şöyle miydi? Şöyle geçeyim bari. Evet. Görüşmek üzere efendim.